Herkese selam çıkanlar, bugün sizlerle birlikte aylar sonra yeni bir katman listesi videosuyla da karşınızdayım. Bugün oyunumuzdaki gördüğünüz gibi tüm karakterleri sıralayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi katmanımız var. Mükemmel hocam var, sağlam karakter var, tam ayarında buff'a ihtiyacı var ve bu ne dayı gözünü seveyim de o ne oğlum bu günü ne ya. Arkadaşlar Türkçe'ye çevirmiş otomatikmen. Yani dayı kelimesi hangi dilde günü olarak çevrildi ben de tam anlayamadım arkadaşlar ama. Hocam Kit'le başlayalım arkadaşlar. Kit şimdi bu arada ben bu videoyu bir daha çekmiştim arkadaşlar. Birkaç hafta mı bilmiyorum, 10 gün falan oldu. Ben Kit'i orada da sağlam karakter kısmına koymuştum. Mükemmel hocamlık bir şey yok arkadaşlar. Yani bilmiyorum çünkü nerf aldı. Bence bir nerf daha alabilir düşünüyorum. Bilmiyorum yani şu anda çok da güçlü değil aslında ama mükemmel hocama en iyileri Brawl Stars'a özdeşleşmiş karakteri koyacağım. Mesela Mortis. Arkadaşlar Mortis buraya kesin girmeye kadar. Zaten Brawl Stars'ın en iyi karakteri olabilir. Yani bilmiyorum kişiden kişiye. Bu arada arkadaşlar bu liste tamamen kişisel ve sizlerin düşünceleri kesinlikle farklı olabilir arkadaşlar. Herkesin düşüncesine tabii ki de saygı duyuyorum. Bu tamamen benim kendi düşüncem arkadaşlar. Uzun zamanlar gelmedi. Uzun video gelmedi uzun zamanlar arkadaşlar. Bakalım şimdi Larry Lawrie nasıl bir karakter olduğunu bilmiyorum ama güzel bir karaktere benziyor arkadaşlar. Ne yapalım bak bunu buraya koyuyorum. Buna dayı gözünü seveyim koyuyorum. Birazdan değiştireceğim arkadaşlar onu. Oğlum bu kadar karakter neyse bakalım. Arkadaşlar bu arada bu videodan bir tane daha çekmiştik ama yani o zamanlar 60 karakterim vardı. Bilmiyorum 75 karakter oldu, 76 tane. Arkadaşlar Stu'yu da ben bu arada mükemmele koyuyorum. Çünkü Stu çok efsane bir karakter. Eskiden 10.000 kupada açılıyordu. Artık destansı oldu. Çok iyi ve ultisi tek vuruşu da oluyor. İnanılmaz güzel hızlı bir karakter arkadaşlar. Onun haricinde abi Amber'ın bence bak efsanevi olmayı hak ediyor tamam da. Abi Supercell böyle video çekmek istiyorum arkadaşlar. Supercell'in harcadığı bir karakter. Aksesuarla yıldız gücüyle daha güzel bir karakter olabilirdi ama saçma sapan aksesuarlar yıldız güçleri geldi. Abi bak ultisinin içinde ulti dolması ne ya? Ya da ultinin içerisinde mermi doldurma. Ulan zaten bir tane ateş etsem ulti de gidiyor, mermi de dolmayacak zaten. Yani yağın içinde yağ şişesinin üstüne arkadaşlar ateş etsen zaten şey gidiyor. Ateş ettirmiyor bana yıldız gücü. Çok saçma. Supercell Amber'ı daha güzel yapabilirdi. O yüzden yani tam ayarında aslında buff'a da ihtiyacı var birazdan bilmiyorum ama efsane bir karaktere göre arkadaşlar güçsüz kalıyor. Yani işte tam ayarında arkadaşlar. Bakın Mico'yu ben yapıştırırım mükemmel hocamı. Çünkü çok eğlenceli bir karakter arkadaşlar. Bu arada benim şu anda iki tane 900 üzeri çıkardığım karakter var kupa olarak. Birisi Fang, diğeri Cordelius arkadaşlar. Üçüncüsü de Mico olabilir. Bayağı güzel karakter arkadaşlar. Yani Mortis gibi tamamen bence yetenek karakteri olduğunu düşünüyorum. Barley'in bence buff'a ihtiyacı var. Oyunun ilk çıktığında güzellik, güçlü arkadaşlar. 2019'da, 2018'de hatırlıyorsanız Short serimizde bayağı seviliyor seri. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İlk çıktığı zaman çok güzeldi ama artık bak nerede o? Nerede Allah aşkına? Bir sürü kopyası çıkınca arkadaşlar. Oğlum Willow nerede ha? Bak Willow'u da koyalım. Willow Barley'in hemen hemen aynısı gibi bir şey arkadaşlar. Ve daha güçlüsü <laughs> gizemli versiyonu. Bak Willow'u mesela tam ayarına koyarım ama Barley bak yani zibilyon tane atıcı karakter geldi. Barley'den daha güçler geldi. Abi Barley bir şey gelsin artık ya. Buff hasar olarak demiyorum bak yeni bir şeyler gelsin abi. Çünkü El Primo da nerede lan El Primo? İlk çıktığı zaman arkadaşlar oyunu 2018-2019 oynuyorsanız El Primo'yu sevmeme ihtimaliniz yoktu arkadaşlar. Çok güzel eğlenceli bir karakterdi. Ama Edgar geldi. Kit de El Primo benzer bence ultisi. Yani Edgar, Buzz abi El Primo benzer bir sürü karakter geldi. El Primo'dan daha güçlü karakterler geldi.
Dayı yani buff mı diyeyim. Bilmiyorum, neyse hadi. Arkadaşlar bu arada bu videolardan 500 like bekliyorum arkadaşlar. Aranızdan bir kişi Usta Barley kostümünü hediye edeceğiz arkadaşlar. Çekiliş yapacağız yani. Çekilişe katılmak için video like atmayı, kanalıma zaten abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Önceki videoda vermişti bir tane arkadaşımız, bana ulaşmadı. Bu videoda tekrar yapıyoruz. Usta Barley yani 149 elmas satılıcı, yakında indirimli gelecek sanırım 79 elmasa. Ben size bedava vereceğim arkadaşlar. Videoya like atın, kanala abone olun ve yorumlar kısmına katılıyorum yazın. Ama ben size geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Yorum olarak kazandığınızı yazacağım. O zaman bana Instagram, Discord, Twitter bir adresinizi verin arkadaşlar. Geri dönüş yapmazsanız tekrar yapacağız. Yani önceki arkadaşımız geri dönüş yapmadı. Sizlerle geri dönüş ve 70.000 abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Yani bu videoyu attığımız zaman yaklaşmış olabiliriz. Hedefimiz 100.000 abone arkadaşlar. Yapıştırın. İnşallah yakında arkadaşlar 100.000 abone olduğumuz zamanlara göreceğiz diye düşünüyorum. Evet dayı, devam edelim. Bu ne dayı? Gözünü seveyim bak. Aa, şu Lerili Lori'yi de arkadaşlar. Nereye koyalım? Ha, tamam, tam ayarına koyalım. Arkadaşlar bak, bilmiyorum yani sizlerin görüşünü ne biliyorum ama abi çok sıkıcı karakter ya. Gerçekten bu kadar sıkıcı karakter olmaz. Ve ulti ne oğlum? Ulti çok kötü ya. Gerçekten bak, hasar olarak demiyorum. Hasar iyidir kötüdür bak. Hasarına bir şey demiyorum arkadaşlar. Yani çok sıkıcı karakter ve ultisi çok dandik oğlum. Sonradan gelen bir karaktere göre bu ulti ne lan böyle? Hayır bak, oyun çıktığında böyle bir ulti olsa tamam. Zaten Barley'in ultisi bile çok şey geliyordu. Cool geliyordu ilk zamanlar. Çünkü yani oyunda 22 tane karakter vardı. Oğlum oyunda 70 tane karakter varken böyle bir ulti getirmek ne lan? Yani bu saatten sonra bak oyuna 100 karaktere gideceğiz. Sürekli aynı ultiler geri dönüştü olacak. Yani bilmiyorum abi. Daha güzel olabilirdi. Yani en azından temel saldırısına balon üflüyor. Daha büyüğünü ve daha güçlü üflese ve rakipleri yavaşlatsa şu anki ultisinden daha güzel olur. Mesela şu anki temel saldırısının daha büyüğünü atsa ultisini. Abi Chuck'ı bu arada sağlama koydum. Çünkü güçlü mü? Bence çok güçlü değil ama çok eğlenceli ve taktiksel bir karakter arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Yani Supercell'in son zamanlarda getirdiği en iyi karakterlerden birisi Chuck, birisi Mico olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde Bea de arkadaşlar tam ayarında değil, sağlama koyalım. Çok sağlam bir karakter. Belle de arkadaşlar tam ayarında olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde Bibi abi, Bibi de sağlam karakter ama mükemmele de girebilir mi? Kişiden kişiye göre değişir ama bence sağlama girer arkadaşlar. Boşlular çok güçlü gibi geliyor. Bayağı görüyorum ama ona tam ayarında koyalım. Nerf gelecek herhalde, bilmiyorum arkadaşlar. Onun haricinde Bonnie'yi nereye koyalım ya? Abi Bonnie de yine şu listeye. Tamam, şuraya girsin abicim. Abi 8 bite buff gelsin. Çünkü bak hasar olarak demiyorum abi. Aksesuar olarak olur, yıldız gücü olur, yeni bir eşya olurdu abi. Çok bu da sıkıcı karakter arkadaşlar. Yavaş olması falan filan. Ya tamam, oyunda en yavaş bir tane karakter olsun arkadaşlar. Bir şeyler gelsin abi ya. Aksesuar tamam yani ultisine ışınlanma falan filan da eski de artık onun yani. Olmuş 2024. Abi ben bunu yapıştırırım bu arada. Bence mükemmele girebilir ve efsanevi olmayı sonuna kadar hak ediyor arkadaşlar. En iyi efsanevi diye, ne diye soracak olursanız Cordelius değil. Yani en iyi efsanevi kesinlikle bence Leon, Spike ya da Crow'dan birisi ama sonradan gelen birisi, hatta Kromatik'ten efsanevi dönüşen birisi bence giremez ama abi çok sağlam bir karakter. Bence çok eğlenceli bir karakter. Brock, bu arada şunu söylemeyi unutma arkadaşlar. Discord'da da bir tane vereceğiz. Yani veririz diye düşünüyorum inşallah. Usta Barley'den bir tane Discord sunucumuzu vereceğiz. Discord'da da katılın arkadaşlar. Discord'da da 2000 kişi falan olacağız inşallah yakında. Abi bro sağlama mı koyalım? Tam ayarında gibi geliyor bana ama biraz hasarı da fazla gibi ama bilmiyorum.
Yani Bull da arkadaşlar artık Bull'un da pek bir değeri kalmadı. Hipercharge geldi, hala oynandığını ben pek görmüyorum. Ya Bull'a benzer dediğim gibi arkadaşlar oyuna sürekli birbirine kopyası karakter. Bak mesela Jackie'ye bak. Allah rızası için bak. Şimdi Jackie'yi alıyorum arkadaşlar, tamam. Jackie'yi şuraya koydum. Onun haricinde bak Doug. Bak Jackie Süper Ender, tamam mı arkadaşlar? Jackie Süper Ender, Doug gizemli. İkisinin de temel saldırısı %95 aynı ve abi Doug geldikten sonra Jackie'nin ne kıymeti kaldı Allah rızası için. Yani sürekli bak birkaç ay ya da birkaç yıl sonra da bilmiyorum. Bunun da üçüncüsü gelir arkadaşlar, o da efsanevi olur. 360 derece vuran. O da Doug'dan daha güzel olur. Mesela Doug'la Jackie'nin hiçbir manası yok. Jackie burada tamamen unutulur arkadaşlar. Abi çok saçma bence, bilmiyorum yani en azından az daha olsa tamam yakından daha fazla vuruyor Doug da. Abi az da olsa birazcık daha değişik olaydı bari ya, bilmiyorum. Yani onu Supercell düşünüyorum. Abi Doug'ı tam ayarına koyarım da Jackie'ye de buff'a koyabilirim. Yani buff derken hasar değil arkadaşlar. Buff derken değişiklik, bunu değiştirelim ya. Değişikliğe gitmesi lazım. Lan sildim. Aa dur Allah, sildim zannettim. Buff'a ihtiyacı var. Değişmesi lazım olarak değiştirdim arkadaşlar. Yani Bull, Jackie, hatta değişmesi lazım başka. Abi Amber'da koyulur bu arada. Amber'ın da bence değişmesi lazım arkadaşlar. Abi böyle yani tamam hadi ya. Hadi hadi Amber'a kıyamadım. Yani güçlü karakter ama birazcık aksesuarlar daha güzel olaydı. Efsane karakter sonuçta. Yani bakalım Buster. Bak ultisi Nani'nin aksesuarı Buster'ın ultisinden daha kullanışlı. Neden mi? Abi Nani'nin aksesuarı her türlü hasar engelliyor. Bu karşı bir Mortis gelsin, bir Dynamike gelsin, bir El Primo gelsin. Abi ultisi felç oluyor ya. Ne dedim ben? Mortis, Dynamike tamam. Abi ultisi felç oluyor. Hiçbir işe yaramıyor, tamam mı? Yani abi değişmesi lazım. Ya değişmesi de aslında bu da biraz değişik bir liste oldu ya. Hem değişmesi lazım hem de tam ayarına koyacağım. Ama normalde güzel karakter arkadaşlar. Oğlum değişmesi lazım, bir daha mı değiştirsek? Neyse arkadaşlar siz anladınız ya. Bence Buster'ın da ultisine artık bir şeyler olsun istiyorum arkadaşlar. Byron bana çok güçsüz geliyor, bilmiyorum. Değişmesi lazım olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani bana güçsüz geliyor. Güzel bir karakter ama birazcık daha bir buff olabilir belki. Abi Buzz'ı da tam ayarında mı koyalım? Sağlam karaktere mi koyalım? Gizemli oldu arkadaşlar Buzz. Yok ya, tam ayarına koyalım arkadaşlar. Tam karakteriz. Abi Carl güzel bir karakter. Zaten en sonki shorts videosu da arkadaşlar Carl'la alakalıydı. Şu sırada arkadaşlar uzun video gelemiyor, kusura bakmayın. Full shorts geliyor ama böyle bakacağım. Bu videoyu seviyor musunuz, seviyor musunuz? Yorumlara bakacağım. Videoyu falan istikrara bakacağım. Severseniz arkadaşlar uzun videolara gelir inşallah. Eskisi gibi içerik üretmeye devam ederiz. Şu sıra birazcık shorts'u seviyorsunuz. O yüzden ben de shorts atmaya çalışıyorum ama abi Carl'ı sağlama koyasım var ama bilmiyorum yani. Tamam, tam ayarında koyalım. Abi Chester da iyi ama tam ayarında. Çok da böyle şey yok. Abi Pearl sağlam karakter bu arada bak. Hani ilk geldiği zamanlar şey demiştim ben, yani mekanik olarak çok farklı yoktu ama yani artık alıştık arkadaşlar Supercell'in normal işleri. Yani bak mesela oyunda 76 karakter oldu ya, bundan sonra farklı farklı karakterler gelsin. Ama son güncelleme gerçekten çok iyiydi arkadaşlar. Larry ile Lowry iyi bir karakter, değişik bir mekanik, tamam ona şey diyeyim. Kit zaten değişik bir mekanik arkadaşlar. Tamam, temel saldırısı falan geçiyorum. Ve Miko zaten çok iyi bir karakter.
Pearl de güzel, sağlam bir karakter arkadaşlar. Bu arada hasar olarak çok iyi. Abi Colt nereye koyalım? Colt oyunun en ana karakteri mi oluyor artık? Yani sağlam karakter ya. Yani mükemmel hocamlık değil bence ama sağlam karakter. Colette'i nereye koyalım ya? Colette ya tam ayarında koyacağım ya da sağlamı koyacağım. Ama sağlam karakteri gerçekten böyle en sağlamları koymak istiyorum abi. Colette tam ayarında mı koyalım? Yani tam ayarında bir abicim. Eskiden benim en sevdiğim karakterdi ama. Abi Crow'u direkt yapıştırın bak. Hatta bir saniye. Crow, Leon, Spike üçlüsünü ben direkt yapıştırayım buraya arkadaşlar. Hiç kafalarda soru işareti kalmasın. Oyunun en iyi efsane karakterini konuşacaksak arkadaşlar, bence sadece bu üçünden birini konuşmamız lazım. Çünkü oyunun ilk efsanevi karakterleri. Bak Surge ve Cordelius çok iyi ama abi en iyi efsanevi diyoruz ya. Onlar önceden kromatikti arkadaşlar. Belki oyunun en iyi kromatikleri onlardı ama artık değiller. Kromatik değiller. Bunları yapıştırdım ben direkt buraya. Yani Cordelius da aynı katmandalar ama onların arkadaşlar ayrı bir havası var. Abi Daryl'ın da bir amacı kalmadı ki. Eskiden ultisi kendi kendine dolan ilk karakterdi. Şimdi Kit'in ultisi kendi kendine doluyor. Chuck'ın ultisi kendi kendine doluyor. Edgar'ın kendi kendine doluyor. Abi bence bir buff ama yani yine güzel karakter ama yine bir değişmesi gerekiyor. Abi eski karakterler değişsin ya. Yeni bir şeyler getirsin, aksesuar falan filan. Gözünü seveyim bak Dynamike'ı arkadaşlar sağlam bir karakter gerçekten. Onun haricinde Edgar'da arkadaşlar şimdi sevenler var, sevmeyenler çok fazla ama arkadaşlar bence oyunun artık özdeşleşmiş bir karakter. Sonradan ve yenilerde gelen bir karakter olmasına rağmen yani gerçekten ya aslında bak şöyle, yetenek çok fazla gerektirmiyor. Tamam gerektiriyordu arkadaşlar. Mesela ultiyi kasıyorsun, aksesuarı basıyorsun, adam atlıyorsun, kesebiliyorsun. Ama yani karşıda Edgar görürsün, sen de kaç abicim yani. Bu da bu kadar da basit. Yani tabi bazı arada toksikler oluyor arkadaşlar. Dislike basanlar falan, onlar oyundan soğutabiliyor ama yine de arkadaşlar Edgar güzel oynayanlar da çok güzel oynayabiliyor arkadaşlar. Yine de yani bazı oyuncular yüzünden arkadaşlar Edgar'ı altı taşımayacağım gerçekten arkadaşlar. Supercell'in oyuna sonradan getirip de bu kadar fazla oyuna hype kazandıran bir karakter olduğu için arkadaşlar onu da yukarı koyalım. Abi Emze tam ayarında. Yani ilk geldiği zaman sanki daha iyi gibiydi ama onun haricinde Eve tam ayarında. Fang arkadaşlar benim gözümde şey. Bak benim gözümde mükemmel hocamı koyarım ama yani dürüst konuşmak gerekirse sağlam karakter arkadaşlar. Bilmiyorum bak benim en sevdiğim karakter Fang. Hatta şu anda yanında da Fang var arkadaşlar. Ama dürüst konuşmak gerekirse sağlam karaktere koyacağım. Mükemmel hocama sadece gerçekten hak eden karakterleri koyacağım, tamam mı? Abi cidden bu ne dayı gözünü seveyim de birazcık değişmesi lazım. Yani bilmiyorum. Hiperşarj belki Frank gibi hiperşarj şeyi görmüştüm arkadaşlar. Hiperşarjı basınca daha hızlı vuruyor. Yani abi Frank'le bir ulti basmaya çalışıyorsun. Zibilyon tane karakterin geri ittirme özelliği var. Gale mesela en başlarında. Yani atamıyorsun ki ultiyi. Tamam bu da tam ayarında koyalım. Jin de tam ayarında arkadaşlar. Onun haricinde Gray nereye koyalım? Arkadaşlar Gray de bu arada çok iyi bir karakter. Hesaplaşmada oynanıyor değil mi Gray ya? Surge de hesaplaşmada çok iyi. Gray de sağlam karakter bence diye düşünüyorum. Griff'in hasarı çok güzel. Shelly'yi alan nadir karakterlerden birisi. Shelly'yi ultili olsa bile belki alabilir diye düşünüyorum. <laughs> Yani dipten alamaz tabii ki ama. Abi tam ayarında mı sağlam mı ya? Abi Griff sağlam gibi geliyor bana, bilmiyorum. Oynamıyorum kendim ama. Ya Griff iyi bence arkadaşlar. Grom da iyi ama tam ayarında. Gus da iyi ama tam ayarında. Bir saniye.
Şöyle Gus da iyi arkadaşlar. Onlarca Janet da iyi ama tam ayarında. Jessie de abi Jessie'yi sağlama koymak isterim ama oraya çok nadir karakterleri koymak istiyorum ya. Bu da arkadaşlar tam ayarında bir karakter. Onun haricinde Lou. Lou'nun hiperşarjı çok güçlü arkadaşlar ama hiperşarjı çok da bakmayacağım abi, salla. Onun haricinde Maisie abi çok iyi bir karakter. Gerçekten hem eğlenceli. Başlarda oynaması biraz zor arkadaşlar. Yani eğer böyle Piper, Brock oynuyorsanız birazcık da adamın bir hamle sonra nereye gideceğini tahmin edip atmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar önce yavaşlıyor, yavaş atıyor, daha sonra hızlandığı için taktiksel bir karakter. Özellikle önce ileri atılmak sonra basıp sonra ultiye bastığınız zaman abi mükemmel şov yapabiliyorsunuz. Özellikle ben zaten şov yapabilen karakterleri ve ben şöyle karakterleri seviyorum arkadaşlar. Tek başına 3 rakibi de birden alabilen karakterleri seviyorum. Zaten ben Fang'i o yüzden seviyorum arkadaşlar. Mesela 1 ve 3 kaldık ya knockout'ta. Yani alabilirsin abi. Güzel oynarsan alabilirsin. Aynı zamanda Cordelius'u da ondan dolayı çok seviyorum. Cordelius'ta 1 ve 3 kaldığın zaman adamları gölge alemine alıyorsun bir tanesi. Ondan sonra onu kesiyorsun. Onu susturuyorsun falan filan. Yani tek başına 3 karakteri birden alabilen karakterleri bayağı seviyorum arkadaşlar. Mandy sağlam karaktere de girebilir ama yok ya, tamam. Max arkadaşlar oyunun en hızlı karakteri ama bence daha hızlanması <laughs> lazım arkadaşlar. Bilmiyorum çünkü oyunun en hızlı karakteri Max diyorlar ama Mortis daha hızlı arkadaşlar. Yani Mortis tabii Mortis'e kapışamaz Max ama abi Meg'in değişmesi lazım ya. Gözünü seveyim bak. Efsanevi karakter bence gizemli olması gerekiyor arkadaşlar. Bilmiyorum yani buff geldi ona rağmen abi bence Meg'in abi bence değişmesi lazım. Bilmiyorum. Yani efsanevi bak, gizemli olsa tam yerine koyuyorum ama efsanevi olduğu için oraya koyuyorum. Mr. P'nin gereksiz fazla hasar var gibi geliyor arkadaşlar bana ama şuraya koyalım. Hatta biraz fazla güçlü. Abi Nani bence sağlam bir karakter. Bak ben bunu yukarı taşırım hocam. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar bunlar tamamen benim düşüncem. Sizlerin düşünceleri farklı olacak kesinlikle. Onu yorum kısmına yazarsınız. Nita oyunun en eski karakteri, yapıştır buraya. Otis yapıştır buraya. Cordelius'un aksesuarı. Bak karakterin tek özelliği adamları susturmak. O da sadece Cordelius'un aksesuarı. Değişik Supercell. Bak Cordelius'un aksesuarını kötü demiyorum arkadaşlar. Yani daha farklı olsaydı aynı güçtü ama daha farklı olsaydı daha iyi olurdu. Yani ondan bahsediyorum, yanlış anlaşılmasın yani. Onun haricinde Penny'yi arkadaşlar buraya koyalım. Piper sağlam bir karakter. Oyunun ilk Brock'la beraber ilk keskin nişancısı da oyunun eskiden en iyi keskin nişancısı arkadaşlar. Bence halen öyle. Mandy ile falan filan. Abi Poco'nun da değişmesi lazım mı ya? Bilmiyorum. Bence arkadaşlar bir aslında bilmiyorum. Aslında tamam hadi buraya koyayım. Onun harici Rico arkadaşlar oyundaki en iyi karakterlerden birisi. Abi sağlama girer mi bence? Bence girer ya. Piper'a da ayırmayalım arkadaşlar. Rico'yu şöyle sağlama koyalım. Tamam, sağlam da gerçekten bu arada sağlam karakter oldu bence. Yani hepsi de neredeyse hesaplaşmada oynanabilecek karakterler. Rosa oyunda bak bugün Rosa hakkında video çekeceğim inşallah. Brawl Stars'ın 7 yıllık hayat hikayesinde. Bugün Rosa'yı anlatacağım arkadaşlar. Rosa'nın neden değişmesi gerektiğini bugün göreceksiniz. Onun haricinde Arti güzel ama Arti sıktı ve Arti ilk geldiği zaman ben şöyle zannediyordum. Hani rakipleri işaretliyor ya. İşte çalıda mı, nerede mi, ne değil mi ona görebileceğiz zannediyordum. Mesela rakipleri işaretliyoruz ya yukarıda çift hesaplaşmada arkadaşlar takım arkadaşını gösteren bir ok var ya, işte arkadaşın sağda solda diye. Ben öyle bir şey olacak zannediyordum. Ulan çöp çıktı lan. Hiçbir işe yaramamış arkadaşlar.
Değişik abi, öyle olsaydı keşke çünkü bilmiyorum yani. Abi Albarus bence buff alması lazım ya. Evet, Albarus bilmiyorum, bana güçsüz geliyor. Sam de arkadaşlar destansım olmuş tam ayarında. Sandy'nin de değişmesi gerekiyor. Yok yok, Sandy tam ayarında. Onun haricinde Shelly'yi arkadaşlar tabii ki de nereye taşıyoruz? Yani Shelly'yi mükemmel hocama taşımazdık zaten. Aslında sağlam da olabilir ama mükemmel hocama koyalım. Oyunun ilk verilen karakter olmasına rağmen en iyi karakterlerin birisi. Abi Sprout bence değişmesi lazım ama çok iyi oynayanlar var Sprout'u. Yani onlarla takdir etmek <laughs> lazım. Abi çok zor karakter, hiç oynayamıyorum ya. Değişmesi lazım. Abi Squeak aslında sağlam ama bilmiyorum. Squeak'i nereye koyalım ya? Squeak sağlam karakter listesine aslında çok uyuz bir karakter ya. Abi Surge'ü bak, Surge'ü bak, zaten ben en sevdiğim birinci sezon benim ikinci sezon arkadaşlar. Bir de diğer Cordelius sezonu muydu? Onların ikisi de efsanevi oldu zaten. Bunu ben direkt mükemmel hocama taşırım arkadaşlar. Tera'da arkadaşlar, Tera'yı ben nereye koyuyorum? Tara çok iyi bir karakter. Oyunun ikinci gizemli karakteri. Yani Mortis'le beraber vardı eskiden sadece. Sağlam arkadaşlar. Bunu da buraya koyarım. Mükemmel değil ama. Tiki de arkadaşlar şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Tamam arkadaşlar, liste bu şekilde oldu. Mükemmel hocam da Mortis, Stu, Mico, Cordelius, Crow, Leon, Spike efsane üçlü, Edgar ve Shelly ve Surge oldu arkadaşlar. Bence bu arada güzel bir liste oldu ya. Sağlam karakterler cidden sağlam arkadaşlar. Bunlar tam ayarında. Bence şunların bir değişikliğe gitmesi gerekiyor bak, özellikle şu kadronun ve <laughs> yani oyundan mı kaldırıyorsun, ne yapıyorsun, o kadar değil ama ultisi bence komple değişsin. Ya o kadar bence değişmez de. Abi bilmiyorum yani, böyle bir karakterin oyunda olması. Ya güzel, temel saldırısı da güzel de abi ultisi bilmiyorum ya, sıkıcı geliyor bana. Arkadaşlar yani güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Videoya güzel bir like gelirse, şöyle 500 like gelmez ama en azından 300 like gelirse bu tür videonun devamı gelecektir inşallah. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Buradan da günün sözünü görebilirsiniz. Ayet fatihini görebilirsiniz. Bu bilgileri de okuyarak hayatınıza uygulamayı unutmayın. Buradan da diğer videolarımıza gidebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.